Herkese merhaba arkadaşlar. KafaDengi T V'ye hepiniz hoş geldiniz. Ben Türkçe öğretmeniniz Sümeyra. Bugün beşinci sınıfın beşinci ünitesinde, yani metinde anlam ünitesindeyiz ve artık son başlığımızdayız. Dil ve anlatımı işleyeceğiz arkadaşlar hep birlikte. Şimdi bakalım dil ve anlatım neymiş, özellikleri neymiş, onları inceleyelim sizinle arkadaşlar. Bir metnin dil ve anlatım açısından incelenmesi oldukça kapsamlıdır. Öğrendiğimiz birçok bilgiyi hatırlayarak metin üzerinde kullanmamız gerekir. Şimdi burada herhangi bir tanım cümlesi veya açıklama cümlesi veremeyeceğiz arkadaşlar. Daha çok örnekler üzerinden bir inceleme söz konusu. Çünkü dil ve anlatım unsuru dediğimizde aslında daha önce öğrendiğimiz birçok konunun bilgisini içeriyor. Onun onları bilip metin üzerinde kullanarak soruyu çözmemiz gerekecek arkadaşlar. Şimdi örneğin benzetme konusu bilgileri lazım bize. Karşılaştırma, abartma, nesnel ve öznel anlatım, deyim ve atasözleri, zıt ve eş anlamlı sözcükler diyerek uzatabiliriz arkadaşlar. Bu gibi konuların altyapısı çok sağlamsa, bu tarz eski konuları çok iyi biliyorsak dil ve anlatım açısından bir metni incelediğimizde hiç sıkıntı yaşamayız. Tanım veremememizin sebebi bu arkadaşlar. Çünkü burada öğrendiğimiz, örnek verdim konu bakımından, daha da çoğaltabiliriz bunları. Bu gibi konuların bilgisini bilmemiz lazım. Bunlar üzerinden inceleme yapmamız lazım. Dolayısıyla bir hani tanımımız, bir açıklamamız söz konusu değil burada. Bir örnek üzerinden e, bakalım ne demek istedim ben. Onu bir inceleyelim arkadaşlar. Gitar geçmişi dört bin yıla kadar uzanan eski ve soylu bir enstrümandır. Doktor Michel Kaşyan'ın araştırmalarına göre ut ve gitar ortak ataları paylaşmaktadır. Bilinen en eski telli enstrümanlar çanak arplar ve tamburlardır şeklinde bir metin vermiş arkadaşlar. Şimdi dil ve anlatım özellikleri bakımından nasıl inceleyebiliriz? Bir örnek yapalım. Soru üzerinden gitmedim arkadaşlar. Daha sonra soru üzerinden de inceleyeceğiz ama öncelikle bir biz bir nelere dikkat etmemiz gerekiyor onlara bir bakalım. Arkadaşlar e, gitar geçmişi dört bin yıla kadar uzanan eski ve soylu bir enstrümandır. Bakın ne yaptı? Gitarı tanımladı arkadaşlar. Şuraya kadar almayayım. Şöyle alalım. Eski ve soylu bir enstrümandır. Bakın ne yaptı arkadaşlar? Gitar nedir? Geçmişi dört bin yıla kadar uzanan eski ve soylu bir enstrümandır. Tanım cümlesini biz biliyoruz arkadaşlar. Öğrenmiştik. Bakın birinci cümlede bir tanım cümlesi söz konusu. Devam edelim. Ee, Doktor Michel Kaşyan'ın araştırmalarına göre ut ve gitar ortak ataları paylaşmaktadır. Bilinen en eski telli enstrümanlar çanak, arplar ve tamburlardır şeklinde devam ediyor. Arkadaşlar altını çizdiğim ifadede bakın e, gitarın e, e, eski değil de soylu bir enstrüman olması nasıl bir ifade arkadaşlar? Öznel bir ifade. Öznel anlatım söz konusu burada. Dolayısıyla biz yine birinci cümlenin e, şu kısma kadar içinde e, bir öznel ifadenin yer aldığını söyleyebiliriz.
Hangi bakımdan inceliyorduk? Dil ve anlatım. Öznel anlatım bir e, anlatım özelliğidir arkadaşlar. Öznel anlatımın hani tek tek burada tanımını tekrar yapmamız söz konusu değil. Biz o alt başlıkları bileceğiz ki işlerken burada bu vardır, şurada şu vardır bakımından e, incelememiz gerekecek arkadaşlar. Burada da olduğu gibi bakın e, soylu bir enstrümandır şeklinde bir yorum katılmış. Burada öznel bir anlatım söz konusudur. Anlatımın öznelliği vardır burada. Bu şekilde inceliyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Doktor Michel Kaşyan'ın araştırmalarına göre ut ve gitar ortak ataları paylaşmaktadır. Şimdi şuraya kadar bizim birinci cümlemiz olsun. Şunu da renkli kalemle çizelim. Farklı bir kalem olsun. Şuraya kadar da bizim ikinci cümlemiz olsun. Bakın arkadaşlar, ikinci cümlede ne var? Bir karşılaştırma var. Bu da bir anlatım özelliğidir aslında. E, nasıl bir karşılaştırma var? Michel Kaşyan'ın araştırmalarına göre ut ve gitar ikisini kıyaslamış, ikisinin de ortak ataları paylaşmakta olduğunu, bir benzer özelliğini kastetmiş. Karşılaştırma cümlelerinde ne vardı arkadaşlar? Üç farklı e, durum ifade edebilirdi. Benzerlik, farklılık veya üstünlük ifade edebilirdi. Burada görüldüğü gibi benzerlik ifade eden bir karşılaştırma var. Ut ve gitarı karşılaştırmış, ikisinin de benzer olduğunu söylemiş. Ortak ataları paylaştığını söylemiş. Dolayısıyla ikinci işaretlediğim kısımda ise bir karşılaştırma cümlesi söz konusu. Gelelim arkadaşlar son cümlemize. Bilinen en eski telli enstrümanlar çanak arplar ve tamburlardır. Üçüncü e, kısmı da şu şekilde işaretleyelim. Bakalım burada ne var arkadaşlar? Burada yine bir tanım cümlesi var arkadaşlar. Bilinen en eski telli enstrümanlar çanak arplar ve tamburlardır şeklinde bir tanım cümlesi var. Şöyle soralım hatta, bilinen en eski telli enstrümanlar nedir, nelerdir? Çanak arplar ve tamburlardır. Bir tanım cümlesi. Aynı zamanda tanım cümlesinin içinde ne geçmiş arkadaşlar? Bakın örnek de vermiş. En eski telli enstrümanları aynı zamanda örnek de vermiş oluyor. Çanak arplar ve tamburlardır. Dolayısıyla burada bir e, örnek cümlesi de yer almakta. En sonunda ise e, şöyle bir e, bilgi paylaşabiliriz. Bilinen en eski telli enstrümanlar çanak arplar ve tamburlardır. Bu görüldüğü gibi söyleyenin yorumunu içermeyen tamamen nesnel bir cümle arkadaşlar. Nesnel anlatım vardır diyebiliriz. Neden? Çünkü çanak ve tamburlar en eski telli enstrümanlardır diyor. E, biz bunu araştırdığımızda kanıtlayabiliriz. Söyleyenin de herhangi bir yorumunu içermemiş arkadaşlar. Şimdi baktığımızda ne yaptık? Bir metni elimize aldık. Herhangi bir soru üzerinden ilerlemedik. Biz kendimiz ta, e, metinde bulabildiğimiz özellikleri e, altına yazdık. Görüldüğü gibi dil ve anlatım açısından kıyaslamamız için bizim bazı eski konuları çok net bilmemiz lazım. Öznel nesnel anlatım, örnek cümlesi, tanım cümlesi, karşılaştırma, benzetme, abartma, işte zıt anlam, eş anlam, e, atasözleri, deyimler, bunların hepsini bilmemiz lazım arkadaşlar ki buna göre dil ve anlatım özellikleri bakımından metinleri inceleyebilelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakalım şimdi örneğimize. Tom kendini ne kadar kitaba vermeye çalışsa da düşüncelerini dizginleyemiyordu.
Sonunda tamamen vazgeçti. Sanki akşam hiç gelmeyecekti. Hava oldukça durgundu. Dışarıda yaprak bile kımıldamıyordu. Havada birkaç kuş tembel tembel süzülüyordu. Orada burada uyuklayan birkaç inek sürüsünden başka canlı yoktu. Şimdi bir metin verilmiş. E, Tom Sawyer'dan alınmış bir metin bu arkadaşlar. Dil ve anlatım açısından inceleyelim. Öncelikle arkadaşlar e, birinci özellik olarak mecaz anlamlı sözcüklere yer verilmiştir diyelim. Ve o mecaz anlamı içeren e, cümlelere de bir örnek yazalım bakalım. E, dizginleyemiyordu. Dizginlemek ifadesi arkadaşlar. Metinde dizginleyemiyordu şeklinde geçiyor. Dizginlemek arkadaşlar bir e, durdurmak anlamında. Burada e, ne yapmış arkadaşlar? Düşüncelerini durduramamaktan bahsetmiş. Burada bir mecaz anlam e, söz konusu. Tutup da gerçekten düşüncelerimize e, bir yular takarak e, atlar atlara daha çok yaparız e, bilirsiniz. Atların yularından çektiğimiz zaman atlar durur. Biz ona dizginlemek deriz. Yani hareket eden bir şeyi sınırlandırmak, durdurmak anlamında kullanırız. Burada düşünceleri dizginlemek mümkün müdür arkadaşlar? Düşünce zaten soyut bir anlatımdır. Düşünceleri dur- durdurmak, dizginlemek mecaz bir ifade taşıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bunu mecaz e, anlamlı sözcüklere yer verilmiştir de inceleyebiliriz arkadaşlar. Bakalım, devam edelim. Metinde geçen diğer e, mecaz anlamlı sözcüklere. E, havada birkaç kuş tembel tembel süzülüyordu. Şimdi birkaç kuşun süzülmesi gayet normalken bir kuşun tembel tembel süzülmesi normal değil arkadaşlar. Çünkü tembellik insanlara mahsus bir özelliktir. Bunu alıp kuşlara yüklediğimizde, kuşun tembel tembel süzüldüğünü söylediğimizde bir e, mecaz yapıyoruz aslında burada. Hem kişileştirme de söz konusu. Bakalım şöyle diyelim. Kuşun tembel tembel süzülmesi. Yine bizim mecaz anlamlı ifadelerimize örnek arkadaşlar. Yine ineklerin uyuklaması. İneklerin uyuklaması peki neden mecaz anlam diye sorarsanız e, uyuklayan birkaç inek sürüsü demiş. Şu yüzden uyus, e, uyuyan inek deseydi arkadaşlar bu bir mecaz olmayacaktı. İnekler de bizim gibi tıpkı insanlar gibi uyuyabilen varlıklar. Bir mecaz içermeyecekti. Ancak uyuklamak ifadesi daha çok insanların gerçekleştirdiği, uyumakla uyanıklık arasında kalan tembel bir ruh halinden bahsettiği için uyuklayan birkaç inek süresi, sürüsü dediğinde bu bizim için artık bir mecaz anlamı olacak. Çünkü uyuklamak insanlara özgü bir davranıştır. Hayvan ya uyuyordur ya uyumuyordur. Hani uyuklamak e, durumu hayvanlarda pek karşımıza çıkmayacak bir şey. Dolayısıyla bu bir mecaz anlatımdır arkadaşlar. Devam edelim.
Mecaz anlamlı sözcüklere baktık. Başka hangi özellikler var? İki. Kişileştirmelere yer verilmiştir. Az önce verdiğimiz örnekler mecaz anlam e, içerisinde değerlendiriyoruz. Zaten bir kişileştirme varsa orada hani mecaz anlam vardır zaten. Neydi? Kuşların tembel tembel süzülmesi. Ne demiştik e, kişileş, e, kişileştirme için tekrarlayalım bu kısmı. Tembel olmak insanlara özgü bir davranıştır. E, kuşların tembel şekilde süzülmesini o şekilde nitele, nitelendirdiği için süzülme eylemini bir kişileştirme yapmış arkadaşlar. İnsana ait olan bir özelliği almış, kuşlara yüklemiş. Dolayısıyla hem mecaz anlam söz konusu burada hem de kişileştirme söz konusu. Yine az önce ineklerin uyuklamasını da e, açıklamıştık. Onu da alalım. Şöyle yapalım. İneklerin uyuklaması. Bu da yine bir mecaz anlam şeklinde kişileştirme de yer alıyor. Çünkü uyuklamak insanlara özgü bir şeydir. E, ineklere yüklemiş, hayvanlara yüklemiş bunu. Dolayısıyla bir, yine ne yapmış arkadaşlar? Bir kişileştirme yapmış. Başka hangi e, özelliklere bakabiliriz dil ve anlatım açısından? Bakın arkadaşlar burada üçüncü kişi anlatımına yer vermiş. Üçüncü kişi anlatımında ne vardı? Olaya şahit olan kişi vardı. Olayı yaşayan kişi değil de olayı uzaktan izleyen, tanık olan kişi anlatıyordu. Burada da üçüncü kişi anlatımı var. Nasıl anladık bunu arkadaşlar? Ne diyor? E, Tom kendini ne kadar kitaba vermeye çalışsa da düşüncelerini dizginleyemiyordu. Bakın o dizginleyemiyordu. Tanık ol, olan birisi anlatıyor. Sonunda tamamen vazgeçti. O vazgeçti. Sanki akşam hiç gelmeyecekti. Bakın görüldüğü gibi e, olayı yapan kişi değil de olaya tanık olan kişi var ve e, üçüncü tekil şahıs ifadeleri kullanılmış. Dolayısıyla üçüncü kişi anlatımı vardır. Hatta şöyle diyelim. Üçüncü tekil şahıs eki kullanılmıştır. Son olarak da şöyle bir e, özellik söyleyebiliriz. Öznel ifadeler vardır şeklinde ifade edebiliriz. Neden? Çünkü öznel ifadeler dedik. E, zaten mecaz anlam, kişileştirme e, varsa arkadaşlar orada hemen hemen öznel bir anlatım söz konusudur. İşte hava oldukça durgundu. E, havanın durgun olması da aslında bir mecaz arkadaşlar. E, Çünkü durgun olmak insanların içe kapandığı, sessiz sakin kaldığı, sesinin solunun çıkmadığı durumlarda biz insanlara durgunlaştı deriz. Havanın durgun olması da aslında bir mecaz. Görüldüğü gibi bu e, kanıtlanabilir mi? Hava açık veya kapalı, güneşli veya güneşsiz dese veya bulutlu bulutsuz dese burada bir e, öznel anlatım söz konusu olmaz. Ama ancak havanın durgun olduğunu ifade etmesi, e, görüldüğü gibi burada da e, dışarıda bir yaprak bile kımıldamıyordu. İşte orada burada uyuklayan birkaç inek sürüsünden başka canlı yoktu. Tamamen e, kişisel düşüncelerle harmanlanarak bir hikaye anlatılmış bir şey bize. Dolayısıyla öznel ifadeler vardır diyoruz bu metin için arkadaşlar. Biraz uzun oldu evet ama dil ve anlatım açısından incelediğimizde arkadaşlar çok kapsamlı ifadeleri bilmemiz gerekiyor ki e, soruları doğru çözebilelim bu noktada. Geçmiş konularda eksiğiniz varsa dönün onları tamamlayın. Ondan sonra devam edin bu konuya çalışmaya. Çünkü eksiğiniz varsa soru çözmek de bizim için sıkıntı olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kafa soruya geldik bölümümüzde. Yukarıda verilen metinle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğru değildir? Şimdi ne yapmış? Bir metin vermiş bize arkadaşlar ve muhtemelen o metinle ilgili özellikleri sıralamış, hangisi doğru değildir diyor. Bakın işte şimdi soru üzerinde dil ve anlatım özelliklerini nasıl kullanacağız onları göreceğiz arkadaşlar. Az önceki örneklerde biz kendimiz hani çıkarmıştık dil ve anlatım özelliklerini. Bir soru üzerinde bakalım hangi bilgileri ne şekilde istiyor bizden. Evet arkadaşlar, metnimize bakalım hemen. Cıvıl cıvıl kuş sesleriyle uyandım. Doğa tatilimizin ilk günüydü. Kahvaltı etmek için mutfağa gittim. Annem en sevdiğim çöreklerden yapmıştı. Mis gibi kokuyordu çörekler. Bir yudum çay içerek başladım kahvaltıya. Buraya daha önce gelseymişiz. Bunca güzellikten mahrum olmazdık. Yukarıda verilen metinle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğru değildir diyor. Şimdi bakalım arkadaşlar. Karşılaştırma cümlesine yer verilmiştir diyor. Bakalım arkadaşlar, karşılaştırma cümlesine yer verilmiş mi? Annem en sevdiğim çöreklerden yapmıştı diyor. En sevdiğim çörekler. Biz karşılaştırma cümlelerini işlerken üç tür e, durumu ifade ettiğini söylemiştik. Benzerlik, farklılık ve üstünlük. Bakın burada üstünlük bildiren bir karşılaştırma söz konusu. Ee, en sev diğer çöreklerle kıyaslama yapmış, karşılaştırma yapmış. En sevdiği çörekleri söylemiş. Annem en sevdiğim çöreklerden yapmıştı. Demek ki başka çörekler de seviyor ama onları kıyaslayıp arasından en sevdiğim çörekler bu çöreklerdir diyor. Dolayısıyla A seçeneğimiz doğru arkadaşlar, karşılaştırma cümlesine yer vermiş. Bakalım üçüncü kişi anlatımı söz konusudur. Bakalım. Cıvıl cıvıl kuş sesleriyle uyandım. Doğa tatilimizin ilk günüydü. Uyandım. Ben uyandım. Kahvaltı etmek için mutfağa gittim. Ben gittim. Annem en sevdiğim çöreklerden yapmıştı. Mis gibi kokuyordu çörekler. Bir yudum çay içerek başladım kahvaltıya. Buraya daha önce gelseymişiz, biz gelseymişiz. Bunca güzellikten mahrum olmazdık, biz mahrum olmazdık. Arkadaşlar bakın görüldüğü gibi metin üçüncü kişi anlatımı e, üzerine değil, birinci kişi anlatımı üzerine kurulmuş. Şu bizim kafamızı karıştırmasın arkadaşlar. Hani biz üçüncü kişi anlatımında şunu söylemiştik. Üçüncü tekil şahıs ifadelerine yer veriyor. Doğa tatilimizin ilk günüydü diyor. Ancak bizim doğa tatilimiz, biz yaşıyoruz. Olayı anlatan kişi var. Metnin geneline bakmamız lazım. Metnin genelinde olayı yaşayan kişi anlatıyor. Olayın kahramanı anlatıyor metni bize. Ben ve biz anlatımı söz konusu genel olarak. Arada tabii ki de hani üçüncü tekil kişi veya üçüncü çoğul kişi e, cümleleri yer alabilir ama biz metnin geneline bakacağız.
E, bu bizim kafamızı karıştırmasın. E, mis gibi kokuyordu çörekler diyor. Çöreklerin kokusundan bahsediyor. Hani burada mis gibi kokuyordum diyemeyecek, kendinden bahsetmiyor çünkü. Dolayısıyla ama öğretmenim burada hani e, üçüncü tekil kişi var. Biz üçüncü tekil kişinin üçüncü kişi anlatımı olduğunu söylemiştik diye bir soru işareti kalırsa aklınızda kalmasın. Çünkü metnin genelinde baktığımızda metni kim anlatıyor arkadaşlar? Olayı yaşayan kişi anlatıyor. Birinci kişi anlatıyor. Dolayısıyla B seçeneğimiz doğru olmayan seçeneği olduğu için aldık. Çünkü üçüncü kişi anlatımı değil, birinci kişi anlatımı söz konusu. Ama biz diğer seçeneklere de bakalım. Farklı duyulara ait ayrıntılar bir arada verilmiştir. Şimdi bakalım, mis gibi kokuyordu çörekler. Bakın, koklama duyusuna yer verilmiş burada. Ve cıvıl cıvıl kuş sesleriyle uyandım diyor. Burada da hangi duyuya yer verilmiş arkadaşlar? Duyma duyusuna yer verilmiş. Bir, e, birisi duyma, birisi koklama. Dolayısıyla farklı duygulara ait ayrıntılar bir arada verilmiş mi? Evet, verilmiş. C seçeneğini de eledik. Bu da doğru. Hayıflanma cümlesine yer verilmiştir. Bakalım. Buraya daha önce gelseymişiz bunca güzellikten mahrum olmazdık. Evet, hayıflanma cümleleri neydi arkadaşlar? Geçmişte elden kaçırılan fırsatlar için duyulan üzüntüyü ifade ediyordu. Evet, daha önce gelmemişler, elden kaçmış bu fırsat. Bunca güzellikten mahrum olmazdık diyor. Bunun hayıflanmasını yapıyor bu cümle. Dolayısıyla hayıflanma cümlesine de yer verilmiş. Ancak B seçeneği bizim e, bu metin için geçerli olmayan ifademiz. Birinci kişi anlatımı söz konusu. Biraz uzun bir konu oldu arkadaşlar. Geniş bir konu çünkü. Siz de geçmiş konulardan eksikleriniz varsa tamamlayın. Daha sonra bu konuya çalışmaya devam edin. Böylece dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Kafa serimizden işlediğiniz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.